Serhan Games kış sezonunda kızgın öğretmen Prankster. Hop abla ne yapıyor ya? La kro çipi çipe makinesiyle karları mı biçiyorsun ya? Dur bakayım ne diyor? Metanol diyor. Soldaki de roket full diyor. Roket yakıtı. Soldaki de metanol arkadaşlar. Böyle benzin gibi bir şey. Sağdaki ama roket yakıtı. Roket roket. Uçaklara koyuyorlar böyle. Hadi bakalım koy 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 koy. Koy bana koy koy bunu İstanbul'un her sokaklarında gezdireceğim. İstanbul'un her sokağında gezdireceğim seni. Hadi bakalım öğretmen. Hop. Bas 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 bas. Of. Aa, kırdı kırdı popoyu kırdı vallahi. <laughs> Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu soğukta ayı bu böyle mi yapılır ya? He? Kim de görmemiş hiç hayatında. Aa, soldaki ne diyor? Ha, soldaki sinek yakalayıcı, sağdaki de neymiş? Tornavida. Arkadaşlar Serhan Games kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sürü videolarımız var. Onları da izleyin bakayım. Dur bakayım. Hmm, sinek yakalayıcı mı tornavida mı? Sinek yakalayıcı diyelim bakalım. Merak ettim. Sinek yakalayıcı ne yapacak ya? Ne yapacak? E ellerine yapışacak deme bana şimdi. Ellerine yapışacak deme. Sinek ya aa, eline yapıştı, eline yapıştı. Oy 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 oy, oy oy, bu roket yakıtı bildiğin uçurdu vallahi makineyi. Ne oldu şimdi? Geldik level üçe. Level üçte doluyor. Fras. Aa, kızgın öğretmen Missus T dondu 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 dondu. Dondu. Abla üstüne bir şeyler giysene be. Hala etekli geziyorsun evin içinde. Soldaki çekiç, sağdaki de tornavida. Tornavidaya basalım bakalım neler olacak göreceğiz. Ablacığım içincik ikincik giymişsin. Bir de böyle yani bahçeye çıkılmaz bu. Abla bunları ben mi öğreteyim sana ha? Arkadaşlar yorumlara yazın bakayım. Missus T'de en sevdiğiniz en sevmediğiniz şeyler nedir? <gasps> Soğuğa geldi. Evde eksi on beş buzhane gibi, buzdolabı gibi. Buzdolabına döndü vallahi evin içi ha. Oy, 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 oy. Abla buz tuttu. <laughs> Güzel, sevdim. Of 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 of. Bayıldı bayıldı galiba. Bu hasta olacak ya. Bunu var ya, bunu hastaneye getirmemiz lazım arkadaşlar. Bu kadın hasta olacak. Ya bu titremiş halini çok sevdim ben bunu ya. Böyle hiç sesi çıkmıyor. Ağzını açmıyor. Hiçbir şey. Oo, hazır kahvesi de var. Kahvenin içinde acı biber mi var sanki? Öyle bir şey mi gördüm? Yok, hazır çaymış bir saniye. Hazır çayın içine ne koyalım arkadaşlar? Soldaki makas, sağdaki ise spicy tea. Spicy tea koyalım mı? Olmaz. Makas koyacağız. Makası koyacağız bakalım ne olacak şimdi. Kes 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 kes. Anam olmadı ya. Bunun içine spicy tea koymak lazımdı valla. Arkadaşlar Serhan Games kanalına abone olmayı unutmayın. Dur bakayım. üç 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 üç. İyileştim la. Ha? Ekro. Ne oldu? Niye öksürdün? Niye öksürdün? Ah Missus T, Missus T geber. Lütfen yardım et. Yardım edin. Missus T geberiyor. Ölüyor, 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 ölüyor. Hop. Yeşilçam filmi gibi oldu.